Kalçamızdaki biyomekaniğin korunması için belimizin ve kalça eklemimizin sağlıklı olması lazım. Yani sizin eğer belinizin stabilitesi, yani oradaki omurgaları birbirine tutunduran bağlarımızda problem yaşanıyorsa veyahut da belin öne kayması mevzu bahis ise, o zaman pelvisin korunması, kalça düzleminin korunması mümkün olmayacaktır. Aynı zamanda sizin eğer kalça eklem başlarınızda, yani femur başının oturduğu yuvalarda ve o ilişkide bir problem yaşanıyorsa, o zaman yine kalçanın düzlemini koruması mümkün olmayacaktır. İşte bu e, video ve bu video serimizde size belin korunması ve kalça ekleminin korunması adına bir kısım pratik, evde yapacağınız bir kısım egzersiz, bir kısım hareket, fiziksel rehabilitasyon e, öneriler vermiş olacağım. İşte bunları uyguladığınız takdirde elbette ki ilerlememiş bir vakadan bahsetmekteyiz. İlerlememiş bir vakanın, yani durumun toparlanmasına yardımcı olabileceksiniz. Ama bunun daha da ileri durumlarında bir kısım daha farklı tedbirlere başvurmak daha doğru olur. Evet, belimizin korunması için, belimizin stabilitesinin sağlanması için, bu belin sağlıklı pozisyonda tutulması için gereken bazı tedbirlerden bahsedelim. Birinci tedbir aslında bizim icat ettiğimiz bir şey değildir. Bütün canlıların, özellikle de hayvan arkadaşlarımızın ve bebeklerin hayatları boyunca doğal seyriyle yaptıkları göbekle tarif ettiğimiz diyafram nefesidir. Çünkü diyafram nefesi başlıca karın kaslarının devreye girmesiyle gerçekleşen bir durum olsa da bizim aslında ihmal ettiğimiz transvers karın kası dediğimiz karnın boylu boyunca uzanan bir kasımızın, derinde oluşan bir kasımızın, derinde bulunan bir kasımızın o beli aşağı doğru çekilmesine ve belin yerinde sabitlenmesine yardımcı olan bir önemli kas grubumuzdur. Onun için de bu kas grubunun çalıştırılması ne kadar da başka birçok bize faydalar sağlasa da burada, bu durumda, bu problemimizde bize sağlayacağı en önemli durum veyahut da fayda belin yere yapıştırılmasına, lordozun azaltılmasına, aynı zamanda da karın kaslarının çalıştırılaraktan belin önden desteklenmesine yardımcı olan önemli bir parametremizdir. Bu nedenle de bu kişi tabiattan, bebeklerden ders alaraktan, şimdi biraz göstereceğimiz bir kısım önerilerle de bu işi destekleyerek her gün kendisine gerekirse teşvik etmek amacıyla bir de bir kum saati edinebilir. Her gün bu işe bir on dakika vakit ayırırsa belin, kalçanın iyileşmesine tek bir bu egzersizle dahi önemli destek sağlamış olur. Bunun için de burada hani pratik olaraktan bu işe nasıl yapılacağını kendi kafasında oturtması için sağ elini göğüs kafesine koymasını, sol elinde karnına, göbeğine koymasını. Bu durumda da karın boşluğundaki fasyalarımızın, çünkü orada çok derin ve önemli bir kas grubumuz olsa da bunların üzerini saran fasya denen ince zarlarımız vardır. İşte bu bütün bu yapının gevşemesi için kişinin mutlaka dizlerini bükmesini ve ayaklarını sağlam bir şekilde, yani ayak altlarını sağlam bir şekilde yere basmasını istemekteyiz. Ama bu durumda dizini, bacaklarını kasmaması önemli bir durumdur. Evet, burada yapmamız gereken şey aslında henüz bir nefes alıp vermeye geçmeden önce kişiye bu işin e, pratiğini yaptırmak amacıyla karnını şişirip indirmesini isteyelim. Karnını şişirin, sonra tekrar indirin. Bunu biraz daha derinleştirerek yapalım. Şişirelim, daha derine indirelim. Bu şekilde bir eylem yapıyoruz. Bu esnada şimdi nefesi de bu işin içine kattığımızda şişirirken nefes alalım burnumuzdan, verirken de bunu ağzımızdan vermeye çalışalım. Nefes alırken burnumuzdan alalım, nefes verirken ağzımızdan bunu geri bırakalım. Bu şekilde bir on dakikalık bir uygulama. Evet, diyafram nefesinin zaten nelere kadir olduğunu hep beraber biliyoruz ama burada bilmediğimiz noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Transvers karın kaslarımızın geliştirilmesi için en önemli egzersizlerden birisidir. Bu transvers kasımızın genel olarak da sportif faaliyetler içerisinde de en ihmal edilen karın kası gruplarımızdan birisidir. Bunun çalıştırılması için diyafram nefesi belin desteklenmesine yardımcı olan çok önemli bir uygulamamızdır.